Mükemmel olmayan bir yaşlanma sizi bir şekilde figüran haline getiren ya da kendi yazdığınız bir oyunun baş oyuncusu olmaktan çıkarıp bir figüran halinde işin kolunuza takıp sizi, sözümü hoş görün, yaşam maskarası haline getiren, hastalık hastası haline getiren, hastalık peşinde koşan yaşlılar haline getiren ve hem kendinize hem çevrenize yük olan birisi haline getiren şanssız bir yaşlı oldu.
Evet. Hem de çevremizdeki insanlara çok doğru. Evet, en acısı da bu.
Yani mesele ihtiyarlamadan yaş almak.
Değil mi? Evet.
İhtiyarlamak artık çok kabul ettiğimiz bir şey değil.
Çok doğru.
İhtiyarlamak kötü bir şey midir? Eski anlamıyla değil. Yani eski anlamıyla e, beli eğilmiş, elinde baston, yürümekte zorlanan ya da tekerlekli sandalyeyle bir yerlere taşınan kişi ihtiyardır. Yani bunu önceden aldığı tedbirlerle dinç, ayakta, formda, fit, becerebilen insanlarsanız ne kendinize yük olursunuz, bravo, ne de çevrenize yük olursunuz.
Kendi kendine yetebilen. Tabii. Evet.